Öncelikle merhaba, herkese hoş geldiniz diyorum. Sayın Vekilim, Büyükşehir Belediye Başkanım, daire başkanlarım, muhtarlarımız ve kıymetli misafirlerimiz, Bıyıkali Mahallemize hoş geldiniz. Hayvancının zor, zor günler geçirdiği bu günlerde yapılan desteğin çok önemli olduğunun bilincindeyiz. Meralara attığımız bu gübre hem meradaki ot veriminin artışını sağlayacak hem de hayvancılıkla uğraşan yetiştiricilerimizin için önemli bir katkıda bulunacaktır. Mera Islah projemizin gerçekleşmesinde destekte bulunan başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Candan Yüceer'e ve bütün çalışma arkadaşlarına şahsım ve mahallemiz adına çok teşekkür ederim. Saygılar.
Konuşmaları için Sayın Muhtarımıza teşekkür ederiz. Konuşmalarını yapmak üzere Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanı Sayın Doktor Ulaş Ay'ı kürsüye davet ediyorum. Arz ederim.
Sayın Milletvekilim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Genel Sekreterim, TESKİ Genel Müdürüm, Büyükşehir Belediye'mizin çok kıymetli bürokratları, muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarının çok kıymetli temsilcileri, çiftçilerimiz, yetiştiricilerimiz, basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Mera Islah ve Yönetim Projesi kapsamında gübre dağıtım programına hepinize hoş geldiniz diyorum. İlimizin yüz ölçümünün %5'ine tekabül eden 335 bin dekar mera varlığımız var. Meralarımız 50 kilogram ile 90 kilogram arasında verime sahip. Bizim zayıf ve orta durumlu mera diyebileceğimiz çok da verimli olmayan meralara sahibiz il olarak. Meralarımız bizim için neden önemli? Meralar en önemli kaba yem kaynaklarımız. Bir de meraların hayvancılığın otlanması ve kaba yemin katkısı dışında toprak erozyonunun önlenmesi noktasında da toprağın üzerine bir örtü şeklinde otsu vejetasyonla kaplayıp suyun düştüğü, toprağın da oluştuğu yerde tutması noktasında çok önemli bir fonksiyonu var. Bu özellikleri nedeniyle de ve mevcut meralarımızın durumu göz önünde bulundurulduğunda biz de mera ıslahı yönetim projelerimizi hayata geçirdik ve uygulamaya devam ediyoruz. Bu kapsamda bugün burada uygulayacağımız gübre uygulaması ile birlikte aslında mera ıslah ve amenajman projeleri adı altında da geçebilen bu projeler sadece gübre uygulamasından ibaret değil. Mera ıslah ve amenajman projeleri çok komplike projeler. Özellikle meralarımızın en büyük sıkıntısı üzerinde aşırı ve zamansız otlatma nedeniyle oluşan baskılar. Biz bunu uygun otlatma mevsiminde üzerinde uygun hayvan cinsiyle ve meralarımızın otlatma kapasitesi ölçüsünde otlatarak hem de gübrelerimizle mera verimliliğini arttırarak sürdürülebilir bir şekilde yürütmek istiyoruz. Aslında proje sadece gübre uygulamasına ibaret değil. Dediğim gibi çok komplike ve kompleks hayvancılığın da en önemli girdisi olan kaba yemi sağlama noktasında çok önemli projeler. Bu proje kapsamında 3 ilçe ve 11 mahallemizde 73 ton 20-20 kompoze gübre uygulamasını gerçekleştiriyoruz. Bugün bulunduğumuz Bıyıkali mahallemizde 1260 dekar merası var. 500 dekar meraya 10 ton gübre uygulamamızı gerçekleştireceğiz. Projenin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. En az milli güvenlik meselesi kadar önemli olan tarım sektöründe gıda arzı ve güvenilir gıdaya erişim noktasındaki ilk ayak olan üretici ve çiftçilerimize desteğini hiçbir zaman esirgemeyen Trakya Belediyeler Birliği Başkanımız, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Candan Yüceer'e çok teşekkür ediyorum. Bu projenin uygulanmasında çok uyumlu çalıştığımız muhtarlarımıza, Mera Yönetim Birliği'nin Yönetim Kurulu Başkanları ve üyelerine, çok kıymetli çiftçilerimize, yetiştiricilerimize ve projede emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum.
Yaptığı konuşma için başkanımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Tekirdağ'ımızın tarım ve hayvancılıktaki gücünü arttırmak için büyük bir özveriyle çalışan Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin tarım ve hayvancılık hizmetlerine verdiği desteği tam 3,5 katına çıkaran ve üreticimizin her zaman yanında olan belediye başkanımız Sayın Doktor Candan Yüceer'i kuvvetli alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum. Arz ederim.
Sayın Vekilim, çok değerli bürokratlarımız, kıymetli muhtarım, çok değerli genel müdürümüz, genel sekreterimiz, değerli çalışma arkadaşlarım, çok kıymetli Bıyıkali'nin güzel kadınları, güzel yavrularımız, çok değerli hemşehrilerim, sevgili üreticilerimiz, çiftçilerimiz, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum öncelikle. Sizler alın terinizle toprağa can veriyorsunuz. Bu mübarek Ramazan günlerinde ve ülkemize, dünyamıza, toprağımıza bereket veriyorsunuz, bolluk veriyorsunuz. Sizler üretmezseniz, sizler üretmekten vazgeçerseniz ne bolluğumuz olur, ne bereketimiz olur, ne de hayatımız olur. Biliyoruz ki siz üretmekten vazgeçerseniz Türkiye durur. Dünya durur. Çünkü gıda almak zorundayız. Çünkü yaşamak için üretmek zorundayız. Bunu en iyi bilen Sizlersiniz öncelikle. Sonra da bunun kıymetini bilen ki bu konuda muhtarlarımıza ben yürekten teşekkür ediyorum. Her biri kendi mahallesinin, kendi köyünün, kendi ilçesinin sorunlarını en iyi bilerek, bizleri en doğru şekilde yönlendirerek işte bu sağladığımız, hani biraz önce de ifade edildi ya, 3,5 kat arttırıldı denildi destekler. Aslında bu bir tercih meselesi değil, bir zorunluluktu. Niye zorunluluktu? Çünkü artık üretim çok maliyetli oldu. Mazotu pahalı, gübresi pahalı, ilacı pahalı. Öyle değil mi? Bu yüksek girdilerle ayakta durabilmek, üretmeye devam edebilmek artık çok zor oldu. İşte tam da dedik ki biz bu noktada bizler bu üretim sürecini desteklemek, kaynaklarımızı daha verimli kullanmak ve en önemlisi üreticilerimizin maliyetini, o yükü azaltmak zorundayız. Biraz biz de sırtlamak zorundayız. İşte o yüzden göreve geldiğimiz günden beri yaklaşık 3,5 kat desteğimizi arttırdık. Biraz önce Tarımsal Hizmetler Daire Başkanımızın da ifade ettiği gibi bugün MERA İYİLEŞTİRME ve Yönetim Projesi kapsamında da 11 mahallemizde 73 ton, yaklaşık 73 bin kilogram gübre dağıtarak bu verimliliği arttıracağız. Niye? Çünkü hayvancılık devam etmek zorunda. Yıllardır milletvekilliği görevimi yaparken Sayın Vekilim de burada. O tarım konusunda elbette daha bilgili, daha deneyimli ama şahit olduğumuz bir şey var. Artık köylerin boşaldığı gerçeği. Artık hayvancılığın bittiği gerçeği. Artık köyümüz de öyle değil mi? Herkes şehir merkezine. Hele kızlar hiç istemiyor yeni gelinler. Doğru mu? Ben de 2 tane gelin alacağım. Biraz öyle. Herkes şehirde oturmak istiyor. Herkes daha rahat işler istiyor. Dolayısıyla bir de alın terinin karşılığını istiyor. Diyor ki ben bu işi yapacaksam, bu kadar ağır kokuyu çekeceksem, bu kadar ağır iş yapacaksam en azından alın terimin karşılığını alayım diyor. O yüzden biz de dedik ki yem maliyetleri artıyor, meraların verimi düşüyor, hayvancılığımızın ayağa kalkması zorlaşıyor. İşte bu noktada dedik ki bu gübre desteğiyle ve diğer desteklerimizle, aslında çok desteklerimiz oldu, sizler de biliyorsunuz bunu. Karma yem projesi kapsamında %50 arttırdık desteğimizi. 2024 yılı itibariyle şimdiye kadar yapılan en çok fidan desteğine ulaştık. 300 bin adetin üzerine çıktık.
Yetmez dedik ki çeşitlendirme de lazım. Kavun lazım, karpuz lazım. Onların da fidelerini dağıttık, ürün çeşidimizi arttırdık. Kadınlarımız burada, Allah razı olsun. Ben hep diyorum ki biraz takılıyorlar ondan sonra erkekler bana. Ben diyorum alın terinin hası kadının alın teri, emeği. Onlar çünkü iyi ki varlar ama onların biraz iş yükünü hafifletmek için salça makinesi, hamur yoğurma makineleri ve diğer şekilde de inşallah devam edeceğiz bunlarda. Siz yeter ki kavanoz dedi. Başkanım yazdın mı? Siz neyi isterseniz, nerede eksik kalıyorsanız, nerede daha çok üretim sağlayacaksanız yanınızdayız. Bir müjde daha haber vereyim. Biliyorsunuz bir gıda ve tarım anonim şirketi kurduk. Amacımız neydi? Hem böyle desteklerle elbette üretimi güçlendirmek ama bir de satış, pazar lazım. Sen üretiyorsun, üretiyorsun, üretiyorsun. Elinde kalırsa bu ekonomik bir değere dönüşemezse nereye kadar yapacaksınız? Yapamayacaksınız. O noktada dedik ki biz de Gıda Tarım AŞ'yi kurduk. Hayvancılığı, tarımı desteklemek için inşallah şimdi Süleymanpaşa'da ilkini açacağımız, daha sonra diğer ilçelerde de hızla açacağımız tek marketler aracılığıyla, halk marketler aracılığıyla hem sizden aldığımız hayvanlardan, toplu olarak aldığımız hayvanlardan ucuz, sağlıklı, güvenli etle hem de o kadınlarımızın kuskusları, kesmeleri, salçaları, tarhanaları, neyi üretiyorsanız turşuları tamamen Tekirdağlı kadınların, kendi üreticilerimizin ürettikleri ve Tekirdağ markasıyla inşallah önce Tekirdağ'ımızda, yetmez sonra Türkiye'de, inşallah dünyaya da o sizin alın terlerinizi, emeğinizi ilk önce bizler alarak ve uygun pazarlar bularak hak ettiği değere kavuşması ve Tekirdağ'ımızın adının tarımıyla, sanayisiyle her yerde var olması için biz sonuna kadar desteklerimize devam edeceğiz. Tek tek söylemiyorum, vaktinizi almayacağım. İşte yapıncak üzüm fidanından yem bezelyesi ve Macar fiği tohumuna kadar, boşa akan su kaynaklarının tarımda kullanılmasından kapalı sulama sistemlerine kadar, yetmez balıkçılarımızın desteğinden tarla yollarının düzenlenmesine kadar ki tarla yollarını açmazsak nasıl gideceksiniz, nasıl ekeceksiniz, nasıl biçeceksiniz, değil mi? Dolayısıyla ihtiyaç duyduğunuz her yerde Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi olarak, Candan Başkanınız olarak tüm çalışma arkadaşlarımızla beraber yanınızda olmaya, sizlere destek olmaya devam edeceğiz. Çünkü Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk demiş ki, milli ekonominin temeli demiş, tarımdır demiş, üretimdir demiş. İşte biz de aynı bilinçle hem sanayimizi hem tarımımızı güçlü bir şekilde var olabilsin diye çocuklarımızın geleceği, Her şeyiyle beraber, su kaynaklarıyla, diğer kaynaklarımızla beraber var olabilsin diye çalışmalarımıza devam ediyoruz. Çünkü gelecek üretimde, gelecek tarım ve hayvancılıkta, gıdada biz de sizlerin emeğini korumaya, sizleri desteklemeye devam edeceğiz. Çünkü Trakya'mız çok bereketli, değil mi? Bereket fışkırıyor topraklarımızdan. Trakya'mızın her bir köşesinden bereket fışkırıyor. Bu bereketi inşallah tüm Türkiye'yi doyuran, tüm Türkiye'ye yeten bir Tekirdağ olma yolunda biz de kendi payımıza düşen sorumlulukla Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi olarak yanlarınızda olmaya, bu destekleri arttırarak önümüzdeki devam etmeye, yeni desteklerle beraber sizler isteyin, bizler sizlerin yanında olacağız. Ben emeğiniz bereketli olsun diyorum. Tarlalarınız inşallah ürünle dolsun bu dönem. Hayvanlarımız sağlıklı olsun. Sizler var olun. Üretimimiz daim olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bereketli bir sezon diliyorum. İnşallah arkamda gördüğünüz traktöre burada da, değil mi? Sizler gübreyi atın, bol bol olsun. Benim hazır, benim şalvar duruyor. Artık başörtüsünü de buradan alırım. Yapar mıyız? Tamam. Yeniden o zaman üretimi çoğaltmaya devam edeceğiz diyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Allah o elleriniz dert görmesin, o güzel yüzleriniz hiç solmasın diyorum. Allah'a emanet olun, var olun.
Yapmış olduğu konuşmadan dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ Milletvekilimiz Sayın İlhami Özcan Aygun'u kürsüye davet ediyorum. Arz ederim.
Teşekkür ederim. Çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız, TESKİ'mizin Genel Müdürü, Büyükşehirimizin Genel Sekreteri, yardımcıları, Tarımsal Hizmetler Daire Başkanımız ve değerli bürokratlarımız ve çok kıymetli muhtarlarımız, değerli Bıyıklı hemşehrilerim, annelerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sizinle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Aynı zamanda mübarek Ramazan ayındayız. Tüm dostlarımızın, hemşehrilerimin de Ramazan ayını tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olsun diyorum. Ankara'da mesaj geldi. Dedim ki ben burada olmam lazım. Çünkü daha önceki gübre atımlarında da Malkara'da, yine Süleymanpaşa'da, Hayrabolu'daki dağıtımlarda da olduk. O heyecanı paylaştık ve her zaman üretimi destekleyen bir kardeşiniz olarak da bugün sizin aranızda olmanın ben mutluluğunu yaşıyorum. Ve inanın gece 12.30'da meclisten çıktım. 4 gibi Tekirdağ dedim, sahuru yaptık. Yattık 5 saat, kalktık, sizin aranıza geldik. Ama o kadar mutluyum ki bu gülen yüzleri, üreten elleri görünce içim benim kıpır kıpır oluyor. Ve kürsüden de önceki dönem beraber görev yaptığımız değerli Büyükşehir Belediye Başkanımızla da az önce o da ifade etti. Her daim üretimi savunuyoruz. Hatta dün akşam saat 12'de yaptığım konuşmada da aynı şeyi söyledim. Ya artık düşün bu çiftçinin yakasından. Çiftçi olmazsa biz olmayız. Bu ülkeyi kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk köylü milletin efendisi demiş. Köylüyü en üst seviyeye çıkarmış. Ama son 23 yılda geldiğimiz noktada köylüyü aynı çamaşır sıkar gibi sıkıyorlar. Ya ağzımızda tüy bitti. Hububat desteklerini zar zor ödettik. Geçtiğimiz hafta Cuma akşamı üreticilerimiz desteklerini aldılar. Ama daha gübre mazot desteği yok. Tekirdağ Büyükşehir ne yapıyor? Devletin merkezi bütçeden yapmadığını işte ilde yapıyor. Çiftçiye devlet daha gübre desteğini vermiyor ama büyükşehirde işte meraları gübreliyor arkadaşlar. Niçin? Üretimde bırakmak için. Hayvancılığı bitirdik. Bitkisel üretim bitti. Geçmiş dönemdeki bakan ne diyordu? Ya paramız var, ithal ederiz. Akıllanmadılar hala. Covid dönemini geçirdik hep beraber, hatırlarsınız. Ninelerim de bilirler, annelerim de bilir. Yağ bulamıyorduk ya. Marketlerde tırım tırım yağ kuyruğu vardı. Demek ki paranız da varken olmuyor. Onun için üretim şart. Üretimi desteklemeniz lazım. Atalarımız boşa dememiş ki elden gelen öğün olmaz, olsa da zamanında bulunmaz. Onun için üretim en başta bizim baş konumuz. Desteklenmesi gereken ana konu. Bitkisel üretim, hayvansal üretim desteklenecek. Bakınız geçtiğimiz ay içerisinde Avrupa Birliği ne yaptı? Bilir misiniz? Çiftçilere üretim desteğini arttırıyor. Çünkü sağlıklı gıdayı ulaştırmak ihtiyacı var. Oradaki insanlarını o güvenli gıdaya ulaştırmak ihtiyacı var. Bizimkiler ne yapıyor? Tam tersini. Üretimi baltalıyoruz. Hem pestisit hem aflatoksinle ilgili ürünlerdeki kalibrasyon daha da aşağı çekiyor. Çiftçisini üretimde kalsın diye daha fazla destek verecek. Hani bizi Avrupa kıskanıyordu?
Öyle diyor iktidar yöneticilerimiz. Bizi kıskanıyorlar. Ama üreticisine geldiği zaman yok. Benim emeklim sefalet çekiyor. Benim çiftçim sefalet çekiyor. Ama dediğim gibi birileri de yaşıyor. Şimdi akşam kürsüden söyledim. Orada dokunulmazlık vardı. O kelimeyi burada söylersem hemen İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı kendine ait olmayan Cumhuriyet Başsavcısı benim hakkımda sözlük hazırlayabilir kelimeyi kullanırsam. Ama dün akşam mecliste rahat rahat o kelimeyi kullandım. Arkadaşlar vallahi ben böyle bir dönem görmedim. Sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Ama sizden istirhamım, Sayın Vekilimiz de ifade etti. Köyler boşaldı köyler. Üretim düştü. Evladınızı evlendireceksiniz. Diyorlar ki köye biz kız vermeyiz. Ondan sonra fabrikaya gidiyor. Asgari ücretle çalışıyor. Bakıyor 6 ay olmuş, kredi kartları arttıkça oğlan arıyor, anne arıyor. Anne ya diyor, benim kredi kartım borcum var, sıkıştım. Babama söyleyelim şu alaca olan ineği bir satsın da bana gönderin, borcu kapatayım. Alaca inekle başlıyoruz. Ondan sonra boğayı neyse düveleri hepsini ahır boşaldı. Ondan, ama elde avuçta bir şey yok. Borç da daha devam ediyor. Onun için sakın anılmayın, aldanmayın, üretimde kalın. Annelerimize kız evladınız varsa sakın bu şekilde yaptırmayın, onun da hayatını karartıyorsunuz. Çünkü köydeki üretim olmazsa hiçbirimiz olmayız. Bizim politikamızda küçük ve orta ölçekli aile işletmeleri olmazsa olmaz diyoruz. İşte 520 bin tane hayvan gelecek, 400 bin tanesini 200 baş olan işletmeye vereceklerdi. 120 bin de 150 baş olanı verecek. Ya zengin zaten bu işi kar yaparsa yapıyor, yapmazsa yapmıyor. Ama ahırda 3 tane, 5 tane çangalı sağmak ineği olmazsa bu iş yürümez. Bizim çıkış yolumuz köylüyü yüceltmemiz gerekiyor. İşte Büyükşehir bunu yapıyor. Et kombinemiz orada. Yani sizden ürettiğinizi artık alacak bir belediyeniz var. Ama bakın, salı günü bir mecliste araştırma belgesi vardı. Antalya'da Büyükşehir'in arazilerine TOKİ kanalıyla çökülüyor. Büyükşehir demeyeyim, pardon, yanlış oldu. Kırsaldaki sizin arazilerinize TOKİ geliyor, bir proje yapıyor, çöküyor, orada köylü yok ediyor. Ya bu nedir? Bu adaletsizlik ne? Bu köylüye düşmanlığınız ne diyor soruyorum. Bırakın köylü orada yaşamını sürdürsün. Ve koku, şu ahırdaki bastığımız o hayvanımızın kokusu bizim yüzünü silsin. Ve ondan mutlu olmamız lazım. Onun için ben Büyükşehir'imizi buradan kutluyorum. Mera Islah Projesi giderek artıyor.
Sebze fidesi, tohumu ve diğer ürünleri dağıtımları var. Yine hayvancılığa geçtiğimiz hafta ay içerisinde yem desteği vardı. Yani bunlar güzel şeyler. Birileri sizi desteklemiyor, köstekliyor ama birileri de size burada destek oluyor. Merkezi hükümet köstek, büyükşehir destek. Tercih sizin. Biz de sizin her zaman yanınızdayız. Bize düşen bir şey varsa baş tacı diyoruz. Az önce muhtarlarımızla sohbet ediyorum. Tarım Bakanlığı sulama projesi hazırlamış. Kırsal destek hazırlamış. Ya arkadaşlar, destek alsan nasıl alacak olacak ki? Baraj nerede baraj? Bize en çok yerden yere vurulan konuların bir tanesi su faturası diyorlar. Bir paylaşım yapıyoruz. Şimdi ben birazdan buradaki paylaşımı yapacağım sosyal medya hesaplarımda. Hemen lap diye troller var, troller. Böyle beslemeler var. Besliyorlar. Bu beslemeler lap diye hemen Büyükşehir'in su faturasını soruyor. Ben de buradan onlara soruyorum. Neden baraj yapmıyorsunuz? Neden baraj yapmıyorsunuz? Az önce Çimendere Barajı ile ilgili bölgenin muhtarlarımıza, Malka'dan gelen muhtarlarla konuşuyoruz. Durdu. Kaynak yok. Çünkü hazineye aramiler dadandı, aramiler. Mezen Tevfik'in bir şiiri vardı. Aramiler hazineye dadandı, tam takır. Destekleri bile bağıra bağıra ödettik. Neler söylemedik. Bir buğday desteğini normalde ödenmesi gereken, bak şu anda kaleme kalkacak ürünler, siz daha destek alamıyorsunuz. Gübre mazot. Gübre kaç para oldu? 20 liraya geldi üre. Nasıl atacaksın üreyi? Sen barajı yapmazsan, projeyi versen olacak, bana sulama projesi yaptırıyorsun. Ben nereden alacağım o boruları, nereye bağlayacağım da nasıl sulayacağım o tarlamı? Ve aynı şekilde içme suyunu nereden karşılayacağız? 400-450 metreden su çıkartıyor Tekirdağ. Bunu kaç kişi biliyor? Ve diyoruz ki kardeşim yatırım yapın bu ülkeye. Bu şehre yatırım yapın. Vergiyi benden alıyorsun. %8. sıradayım ben vergi vermede. Ama Ankara'dan hizmet almaya geldiğimizde yok. İşte yol Hayrabolu daha bitiremediler. Çünkü bağlantı yapamıyorlar. Projeyi eksik bakmışlar. Ne oldu? Kaldı orada. Nereden gideceği belli değil. İşte planlama yapmazsınız bu olur. Ben buradan biraz uzattığımı biliyorum. Affınıza sığınıyorum. Mübarek Ramazan'ı tekrar tebrik ediyorum. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere tüm bürokratlarımıza ben buradan şükranlarımı sunuyorum. Sayın Başkanım, çiftçiye verilen destek size bir şekilde döner, merak etmeyin. Çiftçi, bu köylü kim ne destek yapıyorsa onu unutmaz. Doğru mu annelerim? Yanında olurdu her zaman. Onun için köylüye destek olmaya devam edin. Bu destekler bir gün yol, su, köprü, elektrik olarak dönecektir. Ama şunu unutmayın, üretim, üretim, üretim. Üretmezsek olmaz. Üretmeye devam edeceğiz. Buyurun muhtarım.
Giremezsin. Giremezsin. Vinçle alacaksın, vinçle traktörü indireceksin tarlaya. Anla. Banarlı'nın oradaki yolu bile bir kavşak yapın diye yırttık kendimizi, anlatamadık. Yani işte planlama, planlama, planlama. Devlet Planlama Teşkilatı'nı yok ettiler. Plansız iş yaparsanız olmaz. Burada planlama ön plana çıkıyor. İşte Büyükşehir buradaki en güzel işleri planlamayla yapmak üzere üzerine hizmet veriyor burada. Plansız yapılan her iş böyle oluyor. Yani ben yaptım oldu. Mantıksız yapılan yollarda şimdi o insanlarımız tarlaya nasıl girecek ben merak ediyorum. Biçer döver, bak en basit Banarlı'daki biçer döver karşıdan karşı nasıl geçecek merak ediyorum. O süratle giderken. Şimdi işte gelinen noktada sen tarlaya nasıl gireceğini bilmezsen, Ankara'da oturup buraya projeyi uydurursan, bana kıyafet uydurursan olacağı bu. Sadece burası değil. Muratlı yolunda da aynı sıkıntı var. Muratlı yolundaki o Gündüzlü ve diğer köylerimizde sizde bir akşam da Büyükşehir Yasası'yla 12'de köyden döndük mahalleye. Şimdi mahalle olduğunuz için diyemiyorum. Onlar sizi zengin olarak, köydekileri zengin olarak görüyor Ankara'dakiler. Ondan dolayı maalesef böyle bir sıkıntı var. Sonunu biliyoruz. Valla dilendiriyoruz. Bakalım inşallah çözüm buluruz. Ben hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Meralarımızın ısrarına devam edelim ve onlar bir şekilde bize dönecektir. Merada otlayan hayvanlarımızın en büyük girdileri yem, karma yem en büyük girdi maliyeti. İnşallah meralarımızdaki ot verimini arttırdığımız zaman hayvanlarımızın hem süt hem et verimi de artacaktır diyorum. Ve emeği geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere tüm bürokratlara teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Vekilimize yapmış olduğu konuşmalardan ötürü teşekkürlerimizi iletiyoruz. Şimdi temsili gübre dağıtımı için Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Candan Yüceer önderliğinde protokol üyelerimiz, muhtarlarımız ve tüm üreticilerimizi fotoğraf çekimine davet ediyoruz. Saygılarımla arz ederim.
Tekirdağ'ın temiz, dürüst, çalışkan candanı.